<clears throat> Video girişini yapıyorum.
Yap.
Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün solo lane'de Garen oynayacağız. Bir yandan da yanımda kız arkadaşım var. Discord üzerinden gelen soruları cevaplayacağız onunla beraber. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, sorulara şimdi mi başlayalım yoksa birazcık bekleyip öyle mi başlayalım?
Bir tane soruyla başlayalım istersen.
Tamam, siftahımızı yapalım hadi.
Tamamdır. Moura iki nereden aklına geldi?
Moura iki benim bir tane izlediğim anime vardı, Naruto. Orada böyle dört yüz yetmiş dört yüz ellili bölümlerde şeydi, bir tane karakter söylüyordu. Oradan duydum yani bir kelimeyi. Oradan da çaldım nick'i. Oradan geliyor yani. Bir tane daha sor bakalım.
Yenge Celal abinin en sevdiğin özelliği ne?
Bu soru sana gelmiş.
Celal çok akıllı ve zeki birisi yani. Hangi durumda olursa olsun, şartlar ne olursa olsun o durumun altından kalkabilir.
Ya he he.
Maşallah diyorum.
Eyvallah reis.
Tahtaya da vurdum.
Karşımızda Malphite var ya. Nefret ediyorum şu şampiyondan. Bu maç birazcık tilt geçecek. O değil de benim anlamadığım bir şey var. Ben Konya'da sabit elli M S oynarken niye İstanbul gibi metropol bir şehirde pingim sürekli çıkıyor? Baksana yüz ellilere falan çıkıyor. Malphite da zaten aptal şampiyon, nefret ediyorum şundan ya. Sen de nefret ediyor musun?
Ediyorum.
Nereden ediyorsun?
Salladım.
Lee Sin gelme buraya, ölürüz. Jax'i flash neydi öyle? Lee Sin buraya gelmemesi gerekiyordu abi. Niye geliyor bu adam? Yani Malphite'de o kadar çok minyon var. Arkasından Jax gelecek, çok belli değil mi?
Belli.
Neyse bir tane daha soru sor bakalım.
Minecraft mı LoL mü?
LOL. Şaka yaptım, Minecraft. Ya da ikisi de güzel bir oyun aslında ya.
Ben Minecraft diyorum.
Allah Allah.
Moura yengede en sevdiğin özelliğin nedir?
Bana mı sormuş?
Herhalde şey demiş. Yengenin en sevdiği özelliği. Benim sende en sevdiğim özellik. Az önce cevapladım zaten. Akıllı ve zeki olman.
Hayır, bana sormuş galiba.
Tamam sen de cevapla hadi, içinde kalmasın.
Ne diyeyim, gülüşü ve gözleri diyorum.
Teşekkür ederim.
Az önce Lee Sin yüzünden burada çok kötü öldük ya.
Malphite öne geçti şimdi. Gerçi kill'i bu almamış da. Asist ve buradaki e, farmlarla beraber bayağı şey yaptı adam. Öne geçti. İşte bir jungle'ın geriye nasıl düşürür? beş level olacak birazdan bu. Oldu bile. Huylanıyorum, yapma.
Özür dilerim. Sek erkek özellikleri nelerdir?
Kısaca hanımcılık.
Sen hanımcı değilsin ama.
Öyleyim.
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Ee, Instagram'dan tanıştık ya. Instagram'dan işte gördük. Oradan nasıl takipleştiğimizi falan hiç hatırlamıyorum ya. Gördük, beğendik, oldu.
İşte kader bir şekilde karşılaştırıyor ya.
Evet.
Nasip de varsa.
Bu adam bu kadar çok vurup az hasar yemesi normal mi sence?
Değil.
Bence de. Dün normalde kız arkadaşıma oyun öğretiyorum diye video çekecektim. Seraphine sıfır on oynayınca videoyu iptal etmek zorunda kaldık. Tamam tamam, bakma öyle.
Ya ne yapabilirim Celal? İlk defa oynuyorum.
Tamam, kızma.
Yani ilk defa oynuyorum. Senin gibi böyle kill alacak halim yok ya.
Evet, haklısın. Lan minyon öleceğim ya. Atamadım flash'ı. Kes onu. Lee Sin lütfen kes. Neyse, bu maçı dikkatli oynayıp kazanmamız gerekiyor. Lee Sin gene geldi, gene öldü ya.
Oyuna odaklan sen.
Lee Sin var ya bak. Ne bileyim, böyle gelip sanki bize bilerek solo lane'i kaybettirmiş gibi hissediyorum. Ya zaten de öyle oldu. Bu maçı da kazanmak istiyorum. Sıradaki soruya geçelim.
Gitmeyi istediğiniz bir şehir veya ülke var mı?
Gitmeyi istediğim şehir benim aslında iki tane şey var. Bir, Çanakkale'ye gitmek istiyorum. İki de böyle yani e, Rize olsun, Karadeniz tarafları böyle şey yani. Yeşillik alanlar ya, oralara gitmek istiyorum.
İstanbul yok mu?
İstanbul'a gidiyorum zaten.
Laura yengeyle ne zaman tanıştınız? Bunu cevapladık. İkinci soru, LoL oynuyor muydun?
Yok, onu cevaplamadık. Bu yılın başında tanıştık.
Pardon.
Dur şuradaki fight'ı atlatalım, soru sorma bir süre. Bu ejderi alırsak aşırı worth olacak.
Alıyorsun.
Aldık.
Şükür.
Bunları da aldık hatta. Oynayın abicim.
Yuumi gir bana Yuumi. Ya böyle bir satış görmedim ben ya. Flash'ı gördün mü? İğrenç bir flash'tı.
LoL oynuyor muydun?
LoL oynuyordum.
Wild Rift'e ne zaman başladın ve kasarken hiç yardım aldın mı?
Dur, LoL oynuyor muydun sorusuna birkaç bir şey daha ekleyeceğim.
Hı.
Ee, LoL'ü ben lise ikiye giderken falan oynuyordum işte. Ondan sonra Mobile Legends oynuyordum bir yandan. Öyle işte. Oynuyordum bir süre.
Wild Rift'e ne zaman başladın ve kasarken hiç yardım aldın mı?
Wild Rift'te Wild Rift çıktığı zaman iki bin yirmide mi iki bin yirmi birde mi ne çıktı tam hatırlamıyorum. Ee, o sırada şey de çıkmıştı hatta. Aralık ayında çıkmıştı. Aralık ayında çıkmadan önce bir kapalı betası vardı. Kapalı betasında başladım. O zamandan beridir de oynuyorum. Bizimkiler burada güzel kestiler bunları. Alameti de aldılar. Geliyorum ona. Ultim var benim. Alırız onu. Tam güzel aldık. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuzda devam eden bir çekiliş var. on iki Eylül'de bitecek. Ee, ona da katılmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumun linkini açıklamalar kısmında ve başa sabitledim yorumda bulabilirsiniz. Buradan güzel yardık ya. Tamam güzel. Alalım abi buradaki kuleyi de. Şurada redleri var mı? Varmış. Bunu bana salar mı acaba? Salmadılar. Ha, saldılar, bende kaldı.
Karşı takım mı kötü oynuyor, sen mi iyi oynuyorsun?
Karşı takım kötü oynamıyor ki. Oyun eşit gidiyor şu an.
Hmm.
Red'i aradan çaldık, gördün mü orayı?
Hayır.
Gördüm desem bir keredir.
Anlamıyorum ki. Neden YouTube'a başladın?
Neden YouTube'a başladım? Ben YouTube'a çok eski zamanda başladım. YouTube'a başlama hikayemi anlatayım. Ee, YouTube'a ben işte lise ikide başlamıştım. Mobile Legends videoları çekiyordum o zamanlar. Daha sonra işte ya pandemi döneminde çekiyordum daha doğrusu. Pandemi bitti işte, okul açıldı. Okula başladık sonra. Ya okul sü-, okul süreci boyunca da video atmadım zaten. Kanalda o zamanlar bırakmıştım. Sonra şey işte yani liseden mezun oldum. Liseden mezun olduktan sonra da şey çıktı işte. E, Wild Rift çıktı. Wild Rift'le beraber YouTube'a tekrardan başlama kararı aldım. O yüzden de başladım.
Nerelisin?
Niye başladım diye soracak olurlarsa da böyle insanlara oyun öğretip bir yandan da para kazanmak istiyordum. Ya bu ne şimdi? Bu ne şimdi? üç kişi gelmişler buraya ya. Ne anladım soruyu?
Nerelisin?
Konyalıyım.
En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek tavuk sote ve içerisinde et bulunan her türlü yemek.
Menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Soğansız.
Maç nasıl gidiyor?
Yani eşit gidiyor şu an.
Kazanır mısın?
Kazanırız.
Hadi bakalım.
Adamlar full bana fokusluyor ya. Yayıncı fokus var.
Bizdeki bizde Yuumi'nin olması çok iyi oldu ya. Var mı başka soru?
Var, bir sürü var.
Yavaş yavaş onlara cevaplayalım.
Kaç yıldır oyun oynuyorsun?
Kaç yıldır oyun oynuyorum? Wild Rift mi yoksa normal oyun olarak mı?
Wild Rift'te.
Wild Rift ilk çıktığı zamandan beridir. Bu soruyu cevapladık hatta.
Hiç Challenger oldun mu?
Olmadım.
Yasuo kaç level?
yedi level.
Yengeyle ne zaman, nerede, nasıl tanıştınız?
Bu yılın başında Instagram'da tanıştık. Hep benzer sorular gelmiş ya.
Evet. Discord'da en sevdiğin yetkili kim?
Discord'da bir tane yetkili var. O da Volkan zaten. Başka yetkilimiz yok.
En sevdiğin üye?
Ee, ayrımcılık yapmayacağım. Zakor diye fısıldama kulağıma.
Benimki o valla. Birbirinizden nasıl hoşlandınız?
İlk görüşte aşk.
Wild Rift'e nasıl başladın?
Wild Rift'te bak o zamanlar şey vardı işte, Mobile Legends oynuyorduk ya dediğim gibi.
Anlattın zaten bunu.
Dur dur anlatmadım. Mobile Legends'ta dur şuradaki fight'ı atlatalım o zaman öyle anlatayım.
Tamam.
Şu an fight yok, anlatayım ben sana. Ee, Mobile Legends oynuyorduk işte o zamanlar. Mobile Legends'ta da çok fazla M S sorunlar olsun, hileler olsun, iki iki biriciler olsun. Çok fazla şey vardı. O yüzden de böyle Wild Rift'in yani çıkışı bize bir ilaç gibi geldi. Çıktı gibi de başladık yani oyuna. Bizimkiler nerede bu arada? Vallahi Yuumi bana gelip kurtarmayı akıl etti ha. Şuna vur, ne yapıyor bu? Ha, Zhonya'sı varmış, ona güveniyormuş. Malphite'ın ultisi olabilir. Şu Yuumi keşke bana girip bir, birazcık can bassa. Buraya hiçbir şey yapamam, canım çok az.
Base atsana.
Adamlar izin vermez. Orianna burada ultiyi nereye attı? Yoksa yok muydu ultisi? Ya buradaki fight kısaca şeydi. Yuumi'nin hatası oldu. Az önceki soruyu cevapladın değil mi?
Evet. Herkesten sakladığınız mainleriniz var mı ve onlar hangileri?
Neylerimiz var mı?
Main.
Main mi?
Main.
Main işte.
Main.
Mayın tarlası.
İşte main'im var mı herkesten?
Bir de yani bir main niye saklayayım ki milletten?
Benden daha iyi oyuncu var mı?
Bir dakika. Kimden daha iyi oyuncu?
Benden Vine iki, iki,
Wayne, Wayne Carey.
Wayne.
Var tabii ki de.
Hangi ilde ve ilçede yaşıyorsun?
Konya'da yaşıyorum, ilçeyi söyleyemem.
Bu son soru. Yengenin her lane'de en sevdiğin şampiyon ve kendi main'i. Ben oyun oynamıyorum ki.
Evet, oyun oynamıyorsun sen.
Sorular bu kadardı.
Bu kadar mıydı?
Evet, hadi şu maçı al da.
Tamam. Genel chat'e yazsana oraya soru soracak var mı videodayız diye.
Et every şey at bir de. Everyone at.
Everyone.
Everyone. Niye tek eline yazıyorsun? İki eline yazsana.
Böyle alıştım.
Ee, şey yap bir de. Everyone at. Videoda izle. Şey at. Everyone at. Et yaz. Oraya yaz. Genel sohbete yaz.
Tamam.
Yaz oraya. Bugün pazar gerçi. Şu an müsait olabilirler.
Şimdi okul alışverişi yapıyorlardır.
Aa, doğru olabilir.
Ay, dün Carrefour çok doluydu ya.
Carrefour'sa Carrefour'sa.
Carrefour'sa. Okul yıllarımı özledim ya.
Ben de. Soruyorlar mı?
Biri demiş ki gönderdim ben abla.
Yenisini gönder ablam de.
<laughs> Gördüm, cevapladık ablacığım.
Lee Sin buraya gene sattıracak gibime geliyor da hadi bakalım. Oo, ne vuruyor bunlar? Atamadım flash'ı.
Kaybediyor musun?
Kaybedeceğiz.
Şaka.
Gerçek.
Kaybetme.
Ben de isterdim kaybetmemeyi ama adamlar sattı oyunu. Lee Sin.
Belki döner ya.
Döner döner bitiremediler. Saat kaç?
on bir, on kırk.
Geldim sonra başka.
Hayır.
Kaybettik maçı.
Şaka.
Gerçek. Bak.
Bitti mi?
Bak.
Salak.
<laughs> Niye salak kalıyorsun pardon ama?
Kazandım mı aşk?
Hayır, kaybettik.
Ha. Ben kazandım sandım.
Neyse, sağlık olsun. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
E ne yapacağız? Bunu atacağım mı YouTube'a? Ne?
Atarız atarız, bir şey olmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu video bu kadardı. Ee, videodan keyif aldıysanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.